Hadi senden başlayalım. Gel de kızımıza zerdeçal sür.
Bugün Bondita'ya hem kardeşi hem de damadın annesi olarak zerdeçal süreceğim.
Rani neden bu kadar çok kızardın kızım? Şey yapalım mı? Gel dans edelim. Hadi gel.
छलका छलका रे कलसी का पानी, छलका छलका रे ओ आँख न मानी। मैया बोले जाना नहीं, भैया को भी माना नहीं, बाबुल बोले बस एक दिन कल का। छलका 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 रे ओ आँख न मानी। बोले बोले पैरों से चली चली रे बाबू तेरी छोटी थी गली।
रे कलसी का पानी। बाबुला छोड़ा तेरा अंगनारा, अंगनारा अंगनारा छोड़ा तेरा अंगनारा, अंगनारा अंगनारा छोड़ा तेरा अंगनारा, छोड़ा तेरा अंगनारा। छलका छलका रे कलसी का पानी, छलका छलका रे ओ आँख न मानी।
Umutlu bir şekilde yeni hayatıma adım atıyorum.
Hayatına yeni renkler katacağım anirudh. Çünkü sen de benim hayatımı rengarenk yaptın.
Neden ağlıyorsun Laboni? Buradayız işte.
Gerçek bir kardeşim bile yok. Hep yengemin oğlunu kardeş bildim ben. Ama eğer bugün gelmezse kardeşine düşen törenleri kim tamamlayacak ki? Eşimin ailesi hakkımda ne düşünür söyler misin?
Ne desem ki? Yengen onu gelmesi için ikna etmeye çalıştı ama gelmek istemiyor işte. Ne yapalım, çıldırmış gibi. Yengen de ona aynı senin kızdığın gibi kızıyor. Düğüne gelmesini istediğini biliyorum. Gel kızım, gel buraya. Ağlama, tamam mı? Raca, gel buraya. Raca, lütfen. Evet, bir bakalım. Şimdi ona bir bak. Tıpkı kardeşine benzemiyor mu? Hem zengin bir aileden gelmiş gibi görünüyor. Onu tanıdın mı?
Olmaz. Böyle bir yalan söyleyemem. Yengemle tekrar konuşup bir kez daha onu kardeşimi düğüne getirmeye ikna etmeyi deneyeceğim.
Oğlum, bu düğün için onun kardeşi sen olacaksın. En azından şimdi ağlamıyor gibi görünüyor. Bana yardım edeceksin değil mi yavrum? Hadi.
Hı.
Eğer onun kardeşiymiş gibi yaparsan bu düşündüğümüzden de büyük bir zarara sebep olacak. Dikkat etmemiz gerekiyor Anirudh. Kardeşini getirmeye ikna edebilmesi için Tanrı'ya dua etmemiz gerekiyor. Böylece kendini daha iyi hisseder. Ey Tanrım, lütfen düğüne gelmesini sağla. Lütfen, lütfen, lütfen.
Senden kim çantamı hazırlamanı istedi? Sana bir yere gitmeyeceğimi söylemiştim. Anlamadın mı beni?
Annem seni kız kardeşimin düğününe yollamamı söyledi. Eğer düğüne gitmezsen neler olacağını tahmin bile edemiyorum.
Sen sadece kendi işine bak, tamam mı? Benim niye gitmemi istediğini biliyorum. Ne kadar acınası değil mi? Bondita'yı aramayı keseyim diye yapıyorsun bunu. Böylece onunla evlenmeyeyim diye.
Bondita, Bondita, Bondita. Bu kız dışında kimse umurunda değil mi senin?
Hey!
Bunları ben söylemedim. Annem içli içli söylenirken dedi ki o annen olmasına rağmen Bondita'dan kafanı kaldırıp da onunla hiç ilgilenmiyormuşsun. Senden sadece bir günlüğüne Chandan Nagar'a gidip bir düğüne katılmanı istemişti halbuki. Eğer gitmezsen Thakur'a gidip Bondita ile ilgili düşüncelerini anlatacakmış.
Alo?
Alo Laboni. Ben Chandrachur kardeşin.
Kardeşim, eğer düğünüme gelmezsen seni asla affetmeyeceğim.
Düğününe geliyorum elbette.
<laughs> Gerçekten mi kardeşim? Bugün düğünüme geleceğin için gerçekten çok mutluyum.
Artık kardeşinin düğününe katılacağı için Anirudh ve Bondita'nın her neredelerse nikahları huzur içinde kıyılabilir. Ben de elimden geleni yapıp Laboni'nin düğününde kalbini kazanmaya çalışacağım. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım.
Ben tabii ki gelmek isterim. Ama konu kız kardeşin, o gelemez.
O biraz hasta.
A, peki. Kardeşime kendine iyi bakmasını söyle.
Hmm.
En azından geldiğin için çok mutluyum ben. Mutluluğumu kelimelerle anlatamam bile. Lütfen en kısa sürede gel. Herkes seni görünce nasıl mutlu olacak?
Tabii, tabii. Ben de mutluyum. Düğününe katılacağım için çok heyecanlıyım. Çok eğleneceğiz, biliyorsun. Sen ben gelene kadar bekle.
Anlaştık.
Abi çay.
Bana Anirudh'un aradığını söylemiştin. Nerede? Söylesene.
Aa, hayır abi, Anirudh beni aramadı ki.
Aradı, aradı, Anirudh aradı. Onunla konuştum ve seninle, seninle konuşmamı istedi. Dedi ki benim için oyuncaklar getirecekmiş. Ee, evet lütfen ne okumu verin. Okumu verin lütfen.
Bihari. Evet.
Okumla yayımı verir misin lütfen?
Evet Binoy. Evet.
Onunla düşmanlarımı öldüreceğim.
Sana sana yayınla okunu vereceğim.
<laughs> Bırak beni.
Or tamam mı?
Lütfen onunla düşmanlarımı öldüreceğim.
Merak etme. Bihari, ona okuyla yayını ver, tamam mı?
Lütfen benimle gelin.
Hadi git onunla.
Bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Hadi.
Efendim lütfen, lütfen benimle gelin.
Okumu ve yayımı istiyorum. Okumu ve yayımı verin bana.
Git de ona sor. Bihari'ye sor.
Okunuz ve yayınız bende.
Tamam,
Gelin efendim.
Okumu ve yayımı verin.
Bihari veriyor.
Bırak, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Lütfen, lütfen.
Dinle. Binoy'a baksana. Bu halde bile düşmanlarını hatırlıyor. Peki ya sen? Ona bunu yapanları affettin. Hiç senin utanman yok mu kızım? Söylesene bana. Her neyse, şimdi bana Anirudh ve Bondita hakkında hemen bilgi ver. Karşılığında ben de sana istediğin şeyi vereceğim. Anlaştık mı? Binoy'un karısı olarak rahat bir yaşamın var. Mücevherlerin var, paran var, kimsede olmayan bir sürü şeyin var senin. Ama sana şimdi sunacağım şey bundan sonra bir tek sana ait olacak. Onunla artık ne istersen yaparsın. Ne istediğini söyle. Yüz dönüm arsa, mücevher, bir saray.
Ne istiyorsun?
Anirudh'un Bondita ile evlenmesine izin vermeni istiyorum.
Bondita'yı tekrar buraya gelin olarak getirsin. Onları bize kazandır lütfen artık.
Onların bir araya gelmesine izin veremem ben. Şimdiye dek sana saygı gösterdim. Ama unutma ki ben halen bir toprak sahibiyim kızım. Nasıl ilgi çekeceğimi çok iyi bilirim. Ve bütün sırlardan haberim var. Gerekirse iki türlü de ilerlerim.
Unuttun herhalde abi. Ben onun hem kız kardeşi hem de annesiyim. Buradan ayrılırım da ikisinin ayrılmalarına izin vermem.
Beni öldüreceksen hiç durma. Ya kes beni ama sana. Anirudh'la Bondita'nın yerini asla söylemem abi. Asla.
Vay canına, vitrin ne kadar da güzel görünüyor, öyle değil mi? Laboni, hadi acele et. Herkes seni bekliyor. Tamam. Hadi gidelim.
Şu düğün hazırlıklarından şimdiden bıktım. Eminim avukat bey daha fazla bıkmıştır. Avukat bey?
Hadi gidelim.
A, nereye? Avukat bey. Ama ne yapıyorsun ya bizi biri görürse?
Kimin göreceği umurumda değil Bondita. Yeni gelinimle bu törene katılmak istiyorum. Gel buraya, ver ayağını.
A, hayır hayır. A, ayağıma dokunamazsın, olmaz.
Bondita, ayağını ver.
A, a.
Avukat bey, bir rüyada gibiyim. Ben gelininizim, siz de benim damadımsınız. Ve biz evleniyoruz.
Bondita, rüyan yarın gerçekleşecek. Hepsi gerçek olacak.
Keşke öyle olsa avukat bey.
Olacak Bondita. Olacak.
Avukat bey, kabuslarımın gerçekleşmesini hiç istemiyorum. Mutluluğumun rüyalarda kalmasını istemiyorum.
Hangi kabuslar?
Hayallerim yıkılsın istemiyorum.
Öyle olmayacak Bondita. Bu hayali beraber kurduk ve kimsenin yıkmasına müsaade etmem. Yarın evleniyoruz. Yarın evleneceğiz Bondita. Ne oldu Bondita?
Hayır. Avukat bey. Avukat...
Ne oldu? Ne oldu?
Avukat bey. Sana, sana bir şey olmadı değil mi?
Ben gayet gayet iyiyim Bondita. Bak karşındayım. Ne oldu? Kabus mu gördün?
Evet.
Hı?
Ben kabus gördüm. Korkunçtu avukat bey. Ben çok korkuyorum. Ya sana bir şey olursa? Ben sensiz yaşayamam.
Ben de sensiz yaşayamam Bondita. Ve ne pahasına olursa olsun seni asla bırakmayacağım. Tamam mı?
Rani, neredesin kızım?
Evet.
Ben bir şey yapmadım.
Her şey ortada Bondita. Bu da delili. Bizi kimse ayıramayacak.
Ama biri beni çağırıyor. Senden ayrılmak zorundayım.
Sahi mi?
Hı?
O zaman şöyle yapalım. Sanırım biz bir suç işlemeliyiz. O zaman birbirimize kelepçelerler bizi. Eğer öyle olursa bizi kimse ama kimse ayıramaz. Ne olursa olsun ben senin yanında olurum. Ve sen de benim yanımda olursun. Asla ayrılmayız.
रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.